Bugün Gun Blood oynuyoruz. Yani en psikopat, en kanlı savaş oyunu. Ve bekliyoruz yüklensin. Hı, hemen başlayalım. iki, bir. Let your fire. Bir daha, bir daha. Ben hayattayım. Ah, bir tane daha sapladım. Adamın kellesi koptu <laughs> arkadaşlar. Midesi bulananlar videoyu terk etmişti bile. Sıradaki. Ay, bel fıtığımla benim. Hırsız mısın nesin artık sen? Ay senin ilkimiz biz de ilkini saplamadık. Tamam. Ay kafadan ah düştüm abi. Düştüm ama kazandım. Hiç. He. Kazandım ki. Lalla. Çok iyi oynuyorum ben lalla. İki saat alıştırma yapmadım kesinlikle lalla. Start start. What? Lan bu bu şey atıyor. Saplarlar öyle. Bir tane. Bu neydi ya? Neyse bonus roundmuş. İyi de. Kadın. Dövüştü, ben hayattayım. Ah, bir tane girdi yine. Al. He. Ölmedin. Bayıldın. <laughs> Ölmedin sen, ölmedin. Bayılmışsın, bayıldın. <laughs> Ama ölüme bayıldın. Round üçü bitirdin. Öl tipsiz. Bak benim kanlarıma, sende böyle kan yok ki. Kıskan. İki. Düş. Al. Al. Yaralandım ben. Yaralandım ben de havaya sığ. Ay. Ah, bir tane daha öldü. Ay. Ölmedin. Bayılmışsın. <laughs> Yorumlara bunu yazacağım. Ölmedim. Bayılmışım. <laughs> Ben videoyu burada durduruyorum. iki saat reklam gelecek. Evet arkadaşlar, iki saat reklam geldi. Şimdi devam ediyoruz. Bonus round. Heh, tamam. Bu sefer şey vurmak lazımmış. Bunu vuralım. Bu kadar. Şunu vuralım. Sakın adama vurmayalım. He. Buraya vuralım. He, bu kadar. Çok kolay bu. Al ayağını. Hop. Şöyle vur. Hop, bitti. Başka şişe var mı? Hay varsa vurayım. Aha, bu yap yapmışım bunu. Tamam. Dört round daha kaldı. İki, bir. Sen kime şama atıyorsun? Oha lan. Adam tek atış yaptı. Nasıl? Tam kelleye sapladı adam. Öf, yine mi adımı yazmam lazım? Al al al. Ha, bu sefer kaydırmış direkt. Restart hadi. Bakalım. Ha, daha vakit var. iki, bir. Açıklamada olacak şeyi söylüyorum arkadaşlar. Çok kanlı bir video. Ya konuşuyordum ama haksızlık var. Bu da tek kurşunda. Ya yeter artık, bıktım senin atlarından. Al yazmam adımı bir daha. üç, iki, bir. Dakika başı at koyuyor ya resmen. Al bunu da ye. Al sen de ye. Öl lan. Öl lan böyle. Kellesi uçtu. Kellen uçtu kellen. Altak. Ben de zaten ölmedim, bayıldım. Pıtıtı pıtıtı pıtıtı. Bir daha videoyu durduruyorum. Yine reklam gelecek. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Reklam bitti. iki, bir, go. Pıtıtı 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 pıtıtı. Al. Al sana. Al bir tane daha. Al lan buna da. Ah, göbeğinden girsin. Bak çok yemek yedin. Bana teşekkür edeceksin. Baygın baygın <laughs> bakma öyle. Ama sen ölmedin ha, bayıldın.
Hiç can da azal. Aa, bu bonus roundu. Şimdi bunu vurmalıyım. Al, vuramadım. Of, vuruyordum. Hah, vurdum. Aç şunu da. Hop. Pi. Vurdum. Pi. Bunu da vurdum. Pi. Bunu da vurdum. Al bir tane daha at. Adam kastı. Heh, bu üç, iki. Oh, karnından ah, çok kötü. Ne hissediyor acaba? Hiçbir şey. Uçuyor kafası, kellesi. Kadını içinden çıkardım. Her gece kendimi <laughs> kendimden çıkardım. <laughs> At kafasının şarkısı vardı. Her gece kendimi kendimden çıkardım. O da öyle oldu. Her gece kendini kendinden çıkardı. Media Fire. Media Fire. Bak benim silahım Fire. Ne yap? Medya. Benim silahım Medya arkadaşım. Ne yapıyor? Fire. Ne oldu? Media Fire. <laughs> Mermi bitti. Sıradaki reklam gelecek. Yine durduruyorum. Reklamlar da bir bitmedi ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu da bir bonusu. Bunu yaptık zaten. Mermi gidermiş vurulmuş. Mermi gidermiş vurulmuş. Yanmış. Mermi gidermiş vurulmuş. Mermi gidermiş vurulmuş. Mermi gider. Asistanım. Açayım ayağını. Mermi bitti. İyi geçtim saydı bana. Yaparım bunu. iki, bir, sıfır. Pıtı pıtı. Ay. iki, bir. Pıtı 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 pıtı. Ah. Acımış mı? Acımış mı? Ana, adamın gözünü çıkardım. Şu anda midesi bulananlar videoyu terk etmiştir. Kan içindeyim. Her yer kan ve kan. Kan. Pıtı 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 pıtı. iki, bir, sıfır. Medya Fire. Ne bağırıyorsun? Öldüğün için mi? Ama sen ölmedin. Bayıldın. <laughs> Aynı espriyi kaç kere yapacağım. Ölmedim, bayılmışım.
Sırada günün sorusu var. Şimdi uydurdum günün sorusunu. Tamam, soruyu soruyorum. Bu da bu round. Kuşu bu. Asistanlığı mı? Sırada günün sorusu var. Ee, bir İngiliz ayda koşarsa ne olur? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Dilerseniz bonus roundumuza başlayabiliriz. Bana vurmamak lazım. Gak. Bir karga, iki karga, üç karga. Bir soru daha. Siz şimdi bir telde mermim bitti. Siz şimdi bir telde duran bir kuşa vurdunuz, öldürdünüz. Vurdunuz, öldürdünüz. Neyse, complete bonus round'da. Vurdunuz, öldürdünüz kuşu işte. Şimdi üç kuş vardı. İkisini siz vurdunuz. Telde kaç kuş kalır? Bir de bu soruların cevabını dört gün ya birkaç hafta sonra yazarım belki. Ya da ben doğrulara kalp mı atsam? Evet, ben doğrulara kalp atacağım. Öldü. Reklam gelecek arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyor. on dakikalık oldu video ve sekizinci rounddayım. iki, bir, go. Pıtı pıtı pıtı. Bakın. Lan ben niye proyum bu kadar? Öldü. Arkadaşlar, övünmek gibi olsun da ben çok proymuşum. Sonda ne var? Bu oyunun sonuna hiç gitmedim. Tamam, son round. Bu, budan bonus. Ay, bıçak atıyor. Manyak. Al. Al, kafamı kesersin belki. Ay bana attı. Ay, ben seni vuracağım ha. Al lan. Bana bıçak atıyor. Lan ayağıma. Ay şimdi o saplandı. Ay. Hak ettin ama. Neyse, bonus. Bu arkadaşlar son roundumuz. Bıçak da var lan üstümde. Sana geliyorum, bıçakla geleceğim. Hayır. Bunu bana yapamazsın. <laughs> Neyse, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.